Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar size dedim bir hafta için dedim ama daha az bir gününde ayarladım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 15 tane normal mavi kutudan sonra 3 burada 3 büyük kutu var. Kupa yolunda bir tane büyük kutu var. Bir mega kutu var. Bir de arkadaşlar olasılığa göre dükkandan şöyle belki de bir tane daha büyük kutu açarız. Eğer arkadaşlar videomu beğenirseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Hadi bismillah deyip başlayalım. Şöyle ilk kutumuzdan bir şey çıkmıyor. Tamam. Hadi şimdi çıkar mı? Çıkmadı. Okey. Hop bum. Çıktı mı? Çıkmadı. Hadi hocam. Bir tane ya da yok şu an. Haydi. Hadi be. Aha. 3 elmas. Nice nice nice. Tamam hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Boom. Hızlı yer çıkıyor ya, bu ne? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bum dedik. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir tane büyük kutu açalım mı? Hadi bir tane büyük kutu patlattık. Açtık. Bir şey çıkmadı değil mi? Oh, oh mis mis mis. Tamam hadi bismillah. Hadi karakter verin. Karakter var bize, süpersin. Karakter. Karakter istiyor Supercell. Bize karakter ver. Karakter. Karakter. Dur şöyle tipimizi şu yaparsak belki çıkar. Hop boom dedik. Hadi bismillah. Lan. Hadi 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 hocam verin bize bir. Aha hadi bir şey. Oo, Jessie'nin aksesuarı buji. Jessie taretinden bir şok dalgası atar. Bu dalganın etki alanındaki tüm düşmanlar yavaşlar. Maç başına kullanım hakkı 3. Tamam okey. Tamam bu güzel oldu. Hadi hocam. Böyle devam edelim. Hadi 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 hadi. Hadi. Hızlı bir tane açtık. Bir şey çıkmadı. Şöyle yaptık. Yine bir şey çıkmadı. Hadi hocam. Bir tane büyük kutu patlattık. Hadi bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Hadi hocam çıkar. Ver bize bir karakter. Ha, vermiyor musun be hoca? Hadi son mavi kutumuz. Bismillah. Oo, Poco'nun da aksesuarı akort cihazı. Poco ve yakındaki tüm arkadaşları 5 saniye boyunca saniyede 500 puan iyileşir. Maç başına kullanım hakkı 3. İşte bu. Hadi hoca. Şu büyük kutudan bir şey patlatır mısın? Patlatmadın.
Şimdi arkadaşlar bakalım 3 dakika okey. Hadi hadi şu büyük kutudan bize karakter verir misin be hoca? Haydi be hoca. Hadi. Hadi. Ya çıkmadı mı? Ah be. Şu 200 liramızı alalım. Haydi hocam. Bize şuradan şu mega kutudan bir karakter patlat. Hadi 6 yaz. Ya 5 yazdı ya. Hadi be. Şuradan 150 TL'mizi alalım. Kaç lira oldu? 1300 TL. Şuradan gidelim. <clears throat> Büyük kutu mu açsak yoksa güzel bir görünüm mü alsak? Tavşan Penny mesela. <clears throat> O zaman bir tavşan Penny'yi alalım mı arkadaşlar? Dur bir, o zaman bir orana bakalım, ona göre alalım. Şöyle. Efsane 4 saat yükselme düşük. O zaman yok ya. O zaman arkadaşlar şuradan biz bir Elf Penny patlatalım mı? Ve arkadaşlar Elf Penny geliyor. Hoş geliyor. Şimdi deneyelim mi? Neler geldi bakalım. Poco'nun aksesuarını bir deneyelim. Şöyle tek hesap ama yok ya, dur. Tamam o zaman. O zaman kendimize de can veriyorsa kullanırız. Şöyle. Ya en sevmediğim yerde herkes burada pusuyor. Hadi Poco ya, akşam oldu. İyi geceler diyeceğim ya. <clears throat> Şöyle bak, şuradan alalım biraz daha. Oh mis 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 mis. Şuraya yetişir mi? Yetişmez. Şöyle gidelim. Lan lan gelme. Bak ikimiz de şunu kullan. Hah bak bak burada iş yaptı derken bunu kullan. Ha şu an gerek yok da. Ama arkadaşlar iş yaptı, evet, orada ölürdüm garanti. Ama onu aksesuar sayesinde orada hayatta kaldım. Barley bak. Bana vuruyorsun birkaç tane ama ödeyeceksin ha. Lan. Ha bak. Aa, bakın burada çok işe yarıyor. Şuraya ultimizi dolduralım. Aa, adam durmuş, tamam. <clears throat> Bakalım burada kimseler yok. Aha hesaplaşma. Of, ama uzaktan alırız.
Hayır. Hadi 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 hadi. Geliyor mu, geliyor mu, geliyor. Lan saklanma lan. Aa. Ah. Hadi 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 hadi, hadi be. Arkadaşlar, aksesuarı gördünüz. Bu işe yarıyor ve gayet de güzel, sevdim aksesuarı. Kullanır mıyım? Kullanırım tabi. <clears throat> Şimdi daha sonra burada kimin aksesuarı vardı? Jessie'nin Buji. Buji ne ya sanki? Yani Ninja'ya benziyor da Ninja gibi hali de yok. Ve çift girelim bir de. Şok dalgası gibi bir şey diyor. Yani ne yarıyor hala anlamadım da.
Jess will fix it.
Şöyle. Hop hop. Hoppa. Tamam. Herhalde bunun için ulti atmamız gerek. Vurdum. Aferin. Tamam, ulti attık mesela. Ha. Ne yaptı? Ha, etrafındakilerini durduracak. Tamam, güzel aslında. Yani ama El Primo'lara güzel. Uzaktan vuranlara bir şey yaramaz. Ama güzelmiş. Tamam, sevdim sevdim. Okey. Lan arkada kim sıkıyor lan? Lan Meg. Lan. Hayır. Ölmüş. O zaman şurada bir kalalım. Arkadaşlar, arkadaşınız ölürse bana göre böyle saklanın bir yerde. Arkadaşınız gelene kadar. Ha, bak geldi. Ve birkaç tane sallayalım. Aha, Max. Max, sen benim taretimi öldürdün. Ben de seni öldürdüm. Gel buraya. Gel buraya. Vurdum. Hadi hadi hadi. Vuramadım. Koyacağım ağzına şimdi ha. Aldık. Okey. Lan lan hayır. Ah, adamsın. Nerede? Oo, 14. Ama çok karlı. Hayır hayır hayır. Hayır. Ama yok. Yani bunu aslında çok deneyemedik ama dur yine bir girelim çünkü denemek istiyorum. Şöyle o zaman neyde girelim? Yok, bu değil de. Savaş topu mu? Savaş. Aslında savaş topunda iş yapabilir. Yani mesela adamda top var. Tarette kalede. Onu şoklayacağım. Sonra onu topu alıp atacağım. Ve böylece belki engelleyeceksin. Aslında oradan güzel bir işe yarar. Şöyle salla. Aha. Şimdi Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo topun başında. Ronaldo topu bıraktı çünkü bir şey olabilir.
Allah. Okey. Hadi ulti doldur. Ulti doldurduk. Haydi bakayım. Hayır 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 hayır. Lan. Tamam, güzel. Don. Tamam. <clears throat> Lan ağzını kırdım. Tamam, ver pası, pası ver, pası ver. Sallarım. Bak gel ya, tamam, hayır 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 hayır. Basacağım basacağım basacağım. Hadi do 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 do. Basabilir miyim? Basamam çünkü yok. Haydi haydi dalın dalın dalın. Lan. Kafana bir tane daha saldırdım mı? Şöyle. Ah. Tamam, Taret burada. Bakın. Şimdi göstereceğim. Yeminle artık. Hadi gelsene gelsene gelsene. Lan taretini. Hadi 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 gel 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 gel. Ya köşeden niye gidiyorsun? Bak basarım sana şoku. Hayır. Ha, tamam, gerek kalmadı da. Ya yine de orada çok işe yarardı. Hadi vur bir tane daha. Şimdi bak işte bakın arkadaşlar, çok işe yaradı şu an. Aha, şimdi gidiyorum. Gidiyorum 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 gidiyorum. Gidiyorum. Vurdum ama oho, aralarından gol attık.
Where will I
İşte bu, maç bitiyor. İşte bu. Yıldız oyuncu. Orada taret patlattım, onlara yavaşladılar. Ben de koştum, golü attım, bitti.
We can do this.
Oo ya, bayağı aslında açtık. Çok da bir şey çıkmadı ama olsun. Arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.